Selam ve te- bugün tekrar beraberiz. Konuğumuz kadınlar ve erkekler her zamanki gibi. Fakat bugün yeni bir konu konuşacağız. Sizden hoşlandı mı, hoşlanmadı, yani bizden hoşlanıp hoşlanmadığını bir erkeği nasıl anlayacağız? Birincisi göz bakışı. Yani öyle bir bakış olması gerekiyor ki böyle hoşlandığı zaman da göz bebekleri büyüyor. Çünkü endorfin sağlıyorlar ve buna avcı bakış deriz. Böyle çok böyle size kaplar böyle bakışıyla ve siz bunu zaten hissedersiniz. Çünkü kadınlar hisseder. Aa, bana nasıl bakıyor? Ben hissediyorum bana baktığını. Siz o anda görmeseniz bile. Bu bir. İkincisi, otururken, sohbet ederken kendisi planları anlatmaya başlıyor. Gelecekte yapmak istediklerini başlıyor. Anlatıyor ve sizinle bunu paylaşmak istiyor. Adeta Napolyon. Napolyon da çok anlatırdı Josephine ve hepsine ulaşmış. Sıradan bir e, komutandıken e, yani general oldu ve e, Fransa'nın başındaydı yıllardır. Yani bunu sevdiği için ve hoşlandığı için planları anlatmak ister. Bunu unutmuyoruz. Üç. Yanınızda olmak ister. Yanınızda derken e, devamlı sizinle beraber değil ama beraberken e, şey yapar. Yanınızda oturur böyle, siz biraz kaçma, kaçmak istediğiniz gibi hemen bir adım daha atar oturmak için ya da yolda yürürken siz bir geri gidersiniz ya da bir öne gidersiniz. O hemen yanınızda gelir. Sizi asla gözünden kaçırmaz. Yanından bir dakika bile, bir saniye bile ayırmak istemez. Dördüncü, siz konuşurken sizi ne kadar dikkatle dinliyor? Ne kadar sohbete dahil oluyor? Oradan da bakmanız gerekiyor. Çünkü eğer sizinle e, sohbete e, katılmıyorsa ve sizinle konuşmak istemiyorsa demek ki sizinle ilgilenmiyor. Sadece evet, evet olabilir, evet yani derse o zaman e, sadece zamanlı kaybı ve siz oradan uzaklaşın. Ama söylemek istediğim çok önemli bir e, cümle var. Erkekler hayır kelimesinden çok korkuyorlar. Reddedilmekten çok korkuyorlar. Çünkü onların endorfini o kadar çok yükseliyor ki yani hoşlandığı zamanda ve siz ona hayır ben seni istemiyorum ya da sen ben seni beğenmedim söylediğim söylediğimiz zamanda o böyle bam diye düşer. Çünkü birden düşerler. Yani ne uğradıklarını e, şaşırırlar ve ileride bunun bu onun onların için çok büyük bir travma, bir yara olarak kalır. Yani e, ya beni reddederse ve bir gün belki çok güzel bir kadından hoşlanır ya da sizden e, başka bir erkek hoşlanır ama siz e, nasıl hayırı söylemeniz bilmediğiniz için o erkek sizde Gelip size gelip söyleyemez. Çünkü çok korkar. Lütfen bunu bunun üzerinde çalışalım. Bunun için ayrı bir videoya çekeceğim. Erkeklere nasıl hayır dememiz gerektiğini, onları kırmadan. Beşinci, beşinci S M S ve aramalar. Şimdi arıyoruz, cevap vermiyor. Dönüşü da geç yapıyor. Tabii ki üzülmeye başlıyoruz ama emin olmamız lazım. O anda gerçekten çok meşgul ya da değil, ya da sonra dönüş yaparken özür dilerim söyler mi söylemez. Yani bu sizin kafanızda taç olmadığını anlama gelir. S M S'lere de zamanında cevap vermezse ve dönüş yapmazsa siz onun kafasında yoksunuz. Ama lütfen ne kadar meşgul olup olmadığından emin olalım. Bu çok mühim. Veya başka bir açıklaması bulamıyorum, bilmiyorum. Bende yok. Ama unutmayın, unutmayın çünkü yanlış bir kalpte olmak da ısrar etmekse yalnız olmak daha iyi. Siz hepimiz, biz hepimiz çok değerliyiz ve lütfen bu bunları unutmuyoruz. Sizi seviyorum ve sizi sevmeye asla kimse engel olamaz. Hoşça kalın.